İstanbul'da yağmurlu bir güne uyandık. Tabii trafikte cabasıydı. Şöyle meteorolojinin sitesine baktığımızda 17 il için sel, su baskını ve heyelan uyarısı var. Peki hangi iller için uyarılar var? Aman dikkat diyelim, önemli uyarılar bunlar. Detaylarını sizlerle paylaşalım.
Haydi az kaldı, az kaldı.
Bu hafta İstanbul dahil yurdun kuzey, Ege ve iç kesimlerinde sağanak yağış etkili olacak. 17 il için sarı kodlu alarm verildi. Sel, su baskını ve heyelan uyarısı var. Geçtiğimiz haftalarda Rize'de verilen uyarı sonrasında valinin aldığı önlemler, Rize valisinin aldığı önlemler de birçok canı kurtardı. Peki nerelerde uyarılar var? Hangi illerde, hızlıca paylaşalım. Aydın, Balıkesir, Bolu, Bursa, Çanakkale, İstanbul, İzmir, Kastamonu, Kocaeli, Manisa, Sakarya, Sinop, Zonguldak, Bartın, Yalova, Karabük, Düzce, tabii Batı Karadeniz ve Ege için de saat verildi. Uyarı bu sabah 6 itibariyle başladı ve akşam 20'ye kadar da dikkatli ve tedbirli olunması noktasında uyarı var. İstanbul için de Sarıyer, Şile gibi kuzey kesimlerde uyarılar var.